Pandemi sanatı da dolayısıyla tiyatroları da vurdu. Sahneler kapandı. Tiyatro sanatçısı bir çift de sahneye çıkamadıkları bu dönemi Türkiye'yi gezerek değerlendiriyorlar. Amaçları ise pandemi bitince bir Türkiye turneye çıkarak çocukları tiyatroyla tanıştırmak.
Minibüsü karavana dönüştürdüler, Türkiye turuna çıktılar. Tiyatro sanatçısı çift pandemiyi fırsat bilip yollara düştü.
Aslında tiyatro oyun yazarı ve yönetmeniyim ben. İstanbul'da 12 yıldır mesleğimle ilgili çalışıyordum ama pandemiyle beraber işsiz kaldık artık. Maalesef tiyatrolar kapalı. Araya pandemi de girince fırsatı değerlendirdik ve elimize tornavidayı, dekopajı alıp ya Allah bismillah deyip başladık ve ortaya böyle bir karavan çıktı.
İbrahim ve Burçak Yakut çifti İstanbul'da yaşıyor. Salgın öncesinde bir minibüs satın almışlardı. Amaçları şehir şehir dolaşıp köy çocuklarını tiyatroyla tanıştırmaktı. Ama pandemi hayallerine ket vurdu. Onlar da minibüsü el emeği göz nuruyla 9 ayda karavana dönüştürdü. Karavanda internetten soğuk ve sıcak sistemlere kadar her şey bulunuyor.
Karavana dönüştürülen minibüste 7 metrekarelik yaşam alanı bulunuyor. Bu alanda bir evde olması gereken her şey mevcut. Çiftin amacı özellikle pandemi sonrası tiyatroya ulaşamayan çocuklar için oyunlar sergileyip bu sevgiyi çocuklara aşılamak.
Tiyatrocu çift yollara düştü. Şehir şehir geziyorlar. Kendilerine pandemi sonrası turne için güzergah çiziyorlar. Bu vesileyle de izole bir tatilin tadını çıkarıyorlar.
Arka kapımızın camını şöyle bir tabloya dönüştürdük ama bu tablonun manzarası her geçen gün değişiyor. Bugün 10 Gözlü Köprüyü gösteriyor. Diyarbakır'ın en güzel yapıtlarından bir tanesi. Canlı tablo diyebiliriz buna.
6 ayda 40'ın üzerinde şehir dolaştılar ve bugünkü durakları Diyarbakır. Gezdikleri yerlerde tarihi ve turistik mekanları görüntüleyip insanlarla paylaşıyorlar.
Biz ilk önce gittiğimiz şehirde güvenli bir yer bulup orada konaklamaya çalışıyoruz. Sonrasında da doğanın tadını çıkartıyoruz. Tarihi ve turistik yerleri de gezerek biraz kültür gezisine dönüştürüyoruz. Sonrasında da sosyal medya hesabımızdan, YouTube kanalımızdan bunu insanlarla paylaşıyoruz.
Çiftin amacı tüm Türkiye'yi karış karış gezmek.
Yaklaşık 6 ay önce yola çıktık. Esas amacımız bu karavanla bizim tiyatronun ulaşmadığı köylere giderek çocuklara tiyatroyu götürmekti. Maalesef pandemi sebebiyle biz bunu gerçekleştiremedik ama hedeflerimiz arasında devam ediyor. Pandemi biter bitmez bunu hayata geçirmeye çalışacağız.